Efendim?
Serap Hanım, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Hayırdır, bir sorun mu var? Ya yani lafın gelişi söylüyorum işte, hepimiz allak bullak olduk tabii ki.
Serap Hanım, neden yapıyorsunuz bunu? Bakın beni hiçbir zaman kabullenmediğinizi zaten biliyorum. Sizin karşı çıkmanıza rağmen ben Cenk'le mutlu olmak için her zaman mücadele ettim. Şimdi de Feride teyze için katlanıyorum bu kadar yalana. Ama ben dayanmaya çalıştıkça siz daha büyük bir yalanla beni çıkmaza soktunuz. Ben artık yolun sonuna geldim. Bu oyunu oynamaya ne kadar gücüm yeter bilmiyorum.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz.
Günaydın Ferhat Usta.
Aha, hoş geldiniz Feride Hanım.
Yaptın mı hazırlıklarını?
Yaptım, yaptım. Yemeklerinizi de hazırladım. Mis gibi kaldırdım dolaba.
Tuzsuz yine değil mi?
Şirin kızım ne tembih ettiyse o. Vallahi ben hayatta çıkmam onun sözünden. Diyet listesinde ne varsa o.
Vallahi lokmadan yerim ama.
He. Merak etmeyin. Ben size bir iki tane ayıracağım. Üstü tarçınlı.
İki tane mi?
Tamam tamam. Dört beş tane ayırırım. Ama üstü tarçınlı olacak bak.
Yardım lazım mı sana?
Yok yok, siz bakın kendi işlerinize Feride Hanım. Zaten ne biçim telaşınız vardır şimdi sizin.
Sorma, daha odaları düzenleyeceğim. Yapılacak bir sürü alışveriş var.
Değil mi? Feride Hanım, acık acele mi ediyorsunuz acaba? Daha vakit var gibi sanki.
Ferhat Usta, ben sabaha kadar sevinçten uyuyamadım.
Eh, ne diyelim o zaman? Tekrardan gözümüz aydın. Ben hemen lokmaları dökmeye başlayayım.
Hadi bakayım, ellerine sağlık. Kolay gelsin yine.
Sağ olun Feride Hanım, sağ olun.
Salla sana, salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiği. Acık cıvık mı oldu bu ya?
Feride Hanım, Mehmet yeni şoförünüz Cenk bahsetmiştir.
Haberim var evet. Hayırlı olsun çocuğum.
Sağ olun efendim.
Bizim mahalleden, hatta bizim takımın malzemecisi. Cenk tanıdık olsun deyince.
İyi yapmışsın. Artık Mehmet oğluma yardımcı olursun sen.
Tabii tabii. Ben arabayı göstereyim hatta Mehmet'e.
Hadi bakayım.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler.